Değerli kardeşlerim, bugün sizlere yine eski bir videodan video atacağım. Evet. Kızırlar bazıları. O yüzden bu videoyu çekmek zorundayım. Eski bir video atacağım. Kartal saldırısı olmuştu. Şu hemen karşı kümesimizde. O kartal saldırısının full bölümünü atacağım bugün. Neler olmuş, o gün neler yaşamışız, o tavukta neler yapmışız, hepsini sizlerle daha detaylı bir şekilde görmenizi istiyorum. Şimdi eski takipçilerimiz çok iyi bilir ama yeni gelen takipçilerimiz bilmiyor. Önemli bir andı bizim için Harikalar Diyarı'nda ve bu önemli anı tekrardan canlandırmak istiyorum ben. Hem yeni gelen arkadaşlarımız da izlemiş olur, eski arkadaşlarımız da yad etmiş olur arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım videoya geçelim.
Burada bir hır çıktı karşıda.
Tavuk mu? Güzel tavuğu
Ne diyorsun ya?
İlk defa indirdi onu. Çok kötü çarptı baba ya. Hem de iyi tavuğu var ya. O korkudan ölür.
Kesip mi? Kesip mi?
Korkudan ölür o. Yürek dalağa patladı muhtemelen. Kes kes.
Güzel ya.
Baba çok kötü korkmuş. Pençe geçirmiş mi? Yok.
Yok.
Ama işte korktu. Baba nasıl vuruyor?
Kaldırmaya çalışıyordu.
Nasıl vurdu gördün mü?
He ya.
Kurşun gibi vuruyor ya kızından.
Neydi ki?
Doğan. Koskoca Doğan vurdu.
Ulan çeker.
Kendine gel korktu.
He.
Baba buna şimdi kimi kaç kilometre hızından vurdu daha altta.
He ya. Dur, dur.
He ya.
Toplatmıştı.
Canım benim. Ama tehlikeli bu ya.
Hiç ilk defa oldu abi. Nereden de yürek aldı? Onlara bak nasıl sinmişler değil mi? Sultanlara bak. Korkularından nereye sinmişler? Onlar da arkada duruyor.
Bizi koştururdur şimdi o.
Bütün sürü bak içeride. Horozlar hepsi alarm vermiş.
Harbiden ha, hepsi içeri girmiş.
Ya bak Ama nasıl ya?
Biraz başka.
Abi orada da bir tane var ama bak ki o ne yapıyor.
O da silmiş ya. Doğan birine vurmuş. Bütün suç o horozun. O horozun herhalde yetişinde uyarmayı
Abi onlara bak onlara.
Hadi.
gecikmiş. Gösterdim ha.
<laughs> Yani o diye bu da orada var.
Evet amca. <laughs> Altına sıçmış. <laughs> Korkudan.
Ama kaldıramadı.
Koskoca hayvan.
Bu çarptı ya kaldıramadı bak.
Evet amca.
Ya kaldırırdı da mesafe yetmiyor ya baba.
Bak şurada vurdu bak arkadaşlar ha.
Evet.
Bak Doğan şurada vurdu ha bak.
Şey yok. Dalış yaptı da kaldıramadı. Çünkü kalkacak mesafesi yok. Bir daha toplanması lazım.
Bir de destek verdiler Turgut abi. Burada 4 kişiydi, kapışıyordular ya.
Demin bir horoz vururdu ya Doğan'a.
Evet evet, kapışma vardı burada.
Doğan'a vururdu horozların biri.
He vuruyordu. Bak bu boynu kırmış olabilir mi oğlum bunu?
Baba çok hızlı vurdu ya hayvan ya bir
Aha bak. Kafa.
beyin kanaması geçiriyor ya.
Kesin mi?
Kanama geçiriyor olabilir baba. Yaralanmış da olabilir. Ama iç kanama geçiriyor olabilir. Çünkü bir Doğan süzülürken kurşun gibi gidiyor. Kurşun gibi vurduğu için hayvana yazık, hem en kaliteli tavuklarından biri ha. Hep de eğler gider. Yedek de var ama ağzından kan gelmiyor.
Biraz dinlensin mi oğlum bu?
Biraz bırak bakalım.
Yara
Ya o tavukta da şey var, korkudan yüreği de çarptırdı ha.
burada durması daha mı iyi? Heh, hadi oğlum. Ha. Hadi. Ölür mü yoksa?
İhtimali yüksek ya. Çok şey vurduysa hayvan baksana.
Boynunu düzleyebilir.
He. Koskoca hayvan ya. Pençe nasıl geçirmemiştir da ben anlayamadım. Vay çalıp bırakmamak lazım.
Vay be, demek ki buraya vuruyor he.
Ama ilk kapı oldu. Güne full açıktı kapı.
Remzi Hoca'nın da 5 tavuğunu hep götürdü.
Yani full açıktı yani geçen de kapı. Hiçbir şey olmazken şimdi biz yok ya bak yürek buldu hayvan.
Biz buradayken vurdu.
O da ayrı mesele. Şey yapılması lazım. Emre tel çarpması şimdi sonra vuramaz.
Ya hangi tarafa? Her tarafa çık.
Orada vurur da işte vuramaz.
<laughs> Ben neydim onlar? Onlar hala.
Yalnız baba dikkat et. Bırakmaları tercih et yani. Bir sürü de hayvan var. Onu mı kessin acaba?
Ulan siz korktunuz mu? Oğlum o zaman şeyden çıkartmayın.
Yok burayı daha çıkartmıyor çünkü o yer etti şimdi bilir daha burada şey olduğunu. Öbür tarafa vursa pony yakalar.
Evet.
Bunları götürer içeri korktular.
<laughs> Aynen.
Ben neydi?
Bunlar canlandırdılar.
Bu
Belki baba düzelir mi bilmiyorum ama zor ya. Çok kötü darbe yedi hayvan.
evet dursun ha. Dursun.
Biraz dursun. Gözünü aç da.
Oğlum şoka girdi o.
Şoka girmiştir ha.
Aa, tarafı bunu.
Neyse arkadaşlar.
Şimdi nerede saklanmış?
<laughs> Oraya sağ.
Ha bunlar buraya girmiş bak.
Hangisi? Bölücü mü?
He ya. Öbürleri nerede?
Arkada.
Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi yalnız koyuyorsunuz arkadaşınızı?
Gel gel. Gel gel. Gel gel.
En büyücünü vurdu yani. Kartal da ayarladı kendini, en büyük tavuğu vurdu da o düzelecek herhalde. Kendine gelmeye başlamış arkadaşlar da işte kafası niye yandırır?
Hadi inşallah.
İnşallah toparlar. Felç oldu o hayvan var ya korkudan.
Kafam açılır bak.
Biraz dursun belki açılır. Şu an halen daha şeyin etkisinde. Çok kötü vurdu çünkü.
Ya küçük konuda vurmadı.
Ha ya. Kalk kalk kızım kalk. Kalk haydi kalk. Kalk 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 haydi kalk. Kalk. Kalk haydi kalk.
Bak bak öyle o da gelir.
Bir şey var baba bunda ya. Felç oldu bu ya.
Kafasını bükemiyor.
Kafayı bükemiyor. Kafaya mı vurmuş?
Tabii.
Kapıya vurmuş he.
Ama siniri de kasılmış olabilir. Şimdi korktu ya, sinirleri böyle kasılmış olabilir.
Tabii o da var.
Hele buna bak ben sen buna vuraydı bunu götürürmüş ufak ya.
He.
Ulan senin gözlerin hiç görünmüyor.
Kalk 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 kalk. Baba bu ölmez de.
Bunu götür içeri. Bunu götür orada.
Kendine gelmez. Çok kötü kasılmış. Vücuduna bak öyle sert ki.
24 saat. 24 saat dursun.
Müşahede altında. Hayvan da yumurta yüklü ya. Kafası bile büzüldü arkadaşlar. Daha önce yaşayan varsa bilgiler alabiliriz. Yetiştik yani, yetişmesek. Doğanı da net gösteremedik ama olsun. Haydi gücüm. Üzücü bir olay yaşadık. Harikalar Diyarı'nda bu arada ilk defa böyle bir şey olur. Yani hiç tahmin etmezdik. Bütün sezon boyunca ya bir senedir hayvanlar full dışarıda. Demek ki bu taraf biraz daha hayvana cazip geldi. Yalnız kalkamadı. Kalksa götürmüştü. Buraya indi, kalkacak yeri yoktu. Çok şükür kurtardık. İşte bir tane tavuktan oldu. Hadi bak. Hiç pençe izi de yok yani. Kanamıyor da bir yere. Bu vurdu ya kızından.
Onu niye tutmadın ben?
Kalk.
Biraz dursun bu akşamına gelin. Arkadaşlar, saldırıdan sonra görüyorsunuz. Biz bir saat şu an Trump, Biden ve ailesi yok. Bayan dostlar yok. Bayan Cemal'lerden tek tek çıkmaya başladılar. Gogo ve ailesi hiç yok piyasada. Lakemaldırlar dahil olmak üzere bütün kafesler bomboş. Herkes içeriye girmiş, dışarıya çıkmıyorlar. Buradaki o alarm ötüşü bütün sürünün pinlerine çekilmesine sebebiyet verdi. Brahmalarımızda biz olay yerine koşarken zaten kartala, bu yaralı hayvanımızın üstünde olan kartala diğer tavuklar vuruyordular. Yani arkadaşlarını kurtarmak için girişimdeydiler. Ama başaramayınca kaçmaya başladılar. Tabi o zaman babamla biz yetiştik olay yerine. Babam hızlı bir şekilde aldı kartalın elinden. Keşke kartal kalkmaya az daha duraydı. Biz onu görürdük o zaman. <laughs> İki elimin arasındaki. <laughs> Ona bir çarmıh yapardık. <laughs> Hele büyük kanatlı hem de. Tabii ki şunu söylemek istiyorum. O bir vahşi hayvan. Kesinlikle öyle bir şey yapmazdık. Tutsa bile bırakacaktık biz. Çünkü arkadaşlar onun doğasında o vuracak, o yiyecek. Çünkü karnı aç. Bizim hatamız, bizim şeyimiz, saçmalığımız. Niye? Çok güvendik ve günün bu saatlerinde sabah saatleri olduğu için hayvanların zaten avlanma saatleri. Bizim hayvanları öğlenden sonra aslında dışarı çıkartmamız lazımmış. Onu fark ettik. Bir de bizim köpeğimiz öbür tarafta duruyor. Burada dursa belki daha da iyi olurdu. Belki dalmazdı. Sıkıntı yok. Şu hayvanımızı işte 24 saat gözlem altında tutacağız. Umarım düzelir. Çok kötü vurdu hayvan buna. Benim tahminimce düzelmeyecek. Çok büyük bir felç geçirdi. Ben ölür diye düşündüm. Çünkü tavuklar ani korkularda dalakları patlar ve ölürler. Yüreği patladı derler falan. O şekilde pırt diye giderler. Ve sadece bu kafes değil, arka kafesler de. Torunun ve arkada bir Brahma kafesimiz var. Onlardakiler de sessiz arkadaş. Kimse yok. Herkes yuvalarına çekilmiş. Bu aradan görün mesela bak, torunun ailesi bile piyasada yok. Herkes kümesine girmiş, pininde duruyorlar. Hayvanlar çok değişik. Harikalar Diyarı'nda da ilk kez böyle bir şey yaşadık. Yapacak da bir şey yok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.